Ey duayı kabul eden, istemeyi veren, murad edince el açtıran, sevdiği kuluna dua ettiren Rabbim, yüce dergahına geldik, dergah izzetin ellerimizi açtık. Bugün berat, bugün kurtuluş günü, beratımızı ver ya Rabbi. Arınmak için, temizlenmek için, günahlarımızdan kurtulmak için geldik kapına. Allah'ın rahmetinin tüm kalpleri kuşattığı tövbe ve bağışlanma gecesi, kalpten yapılan dualarımızın kabul olduğu, arınma ve yeni başlangıçların gecesi, mübarek Berat Kandili tüm İslam alemine mübarek olsun. Rahmetin bereket gibi, yağmur gibi yağdığı bu mübarek Berat Kandiline bizi ulaştırdığın için sana hamdolsun. Bir anın bir asra bedel olduğu bu mübarek Berat Kandilinin feyzi üzerimize, rahmeti geçmişimize, bereketi evimize, nuru ahiretimize dolsun. Semanın kapılarının sonuna kadar açılıp rahmetin sağanak sağanak yağdığı, Cenab-ı Hakk'ın kendisine yönelip af dileyen müminleri bağışlayarak kurtuluş beratı verdiği Berat Kandili hepimize hayırlı olsun. Ey her şeyin tek ve gerçek sahibi Allah'ım! Sahip olduğumuz her şeyi emanet olarak bize veren sensin. Sahip olduklarımızın seni unutturmasından, isyana götürmesinden ve doymayan nefisten, cimrilikten sana sığınırız. Mal, mülk, para ve servet sevgisinin kalbimize girmesine ve bizi haramlara, günahlara yönlendirmesine izin verme. Her şeyin hayırlısını, helalini ve temizini nasip et. Cömert olmamız için bize yardım et. Gözümüze tokluk ve gönlümüze zenginlik ver. Ey tüm çıkışların sahibi ve yaratıcısı Allah'ım! İçinde bulunduğumuz zorluklar, karşılaştığımız sorunlar için bize çıkış yolları ve çözümler göster. Senin hidayetin olmasa biz yanlış yollara saparız, çıkmaz yollara gireriz. Sana götürmeyen her yol yanlıştır ve çıkmaz sokaktır. Tüm yollarımızı hayra, iyi kullarına ve sana çıkar. Günahlarımızı, zayıflığımızı itiraf ederiz. Sen bizi bizden daha iyi tanıyorsun. Gizli ve açık her halimizi biliyorsun. Bizi kendi başımıza bırakma. Ey koruyucuların en güçlüsü ve en hayırlısı Allah'ım! Bizi maddi ve manevi kötülüklerden ve belalardan, çirkinliklerden, hayasızlıktan, günahlardan ve haramlardan koru.
Sen kimi korursan ona büyük iyilik yapmışsındır. En büyük kazanç senin rahmetine ve korumuna ermektir. Senin koruman olmasa biz kendimizi kendimizden bile koruyamayız. Hiçbir zararı gideremeyiz. Günahlar içinde boğulur, yolumuzu kaybederiz. Bizim kaybolmamıza izin verme Allah'ım. Ya Rabbel Alemin, dualarımızı peygamberlerin, Allah dostlarının duası arasına katarak kabul eyle. Dualarımızı Mekke'de, Mescid-i Haram'da, Kabe'de, Arafat'ta, Medine'de ve Mescid-i Nebi'de yapılan dualarla birlikte kabul eyle. Allah'ım, bizi mahrumlardan ve bu rahmete karşı kendi kapılarını, kalplerini kapatanlardan eyleme. Ramazan-ı Şerif'in habercisi olan Yüce Allah'ın rahmetinin bolca tecelli ettiği, kalplerin günahlardan arındığı, Berat Kandili'nin getirdiği huzur ve bereket tüm hayatınıza yansısın. Dualarınız kabul ve makbul olsun. Amin.